Tohum şu mu bunun? Evet. Bir, bir sulama verildi. Bir sulama verildi. On gün önce diyor hocam zaten.
Tabii tabii şekeri onlar gibi tetiklemiyor ve diğerdeki şekeri dengeliyor bu.
E, Mardin'imizde yaklaşık olarak bin vatandaşımız e, çölyak hastasına yakalanmış ve bu hastalığı hakikaten çok ciddi bir şekilde e, yaşıyorlar. Tabii bunların en büyük problemleri glutensiz ekmek bulamıyorlardı. Biz bu sene inşallah e, Mardin'de ilk defa bir karabuğday ekimi yaptık sözleşmeli olarak ve bugün de hasadını yaptık. E, on dekarlık bir alan üzerinde yaklaşık bir altı yüz kilo civarında e, karabuğdayı aldık. Allah kısmet ederse tabii bundan sonra bu ekimimiz devam edecek. Aynı zamanda Büyükşehir Belediyesi olarak, Mardin Büyükşehir Belediyesi olarak da bir fırın alacağız ve bu fırında bu kara buğdayı da öğüttükten sonra burada ekmeği yapacağız. Glutensiz ekmek üretimi yapacağız ve bunu inşallah kısmet olursa bizim memleketimizde bulunan çölyak hastası vatandaşlarımıza, özellikle maddi durumu iyi olmayanlara ücretsiz bir şekilde dağıtmayı düşünüyoruz. Bu yıl altı yüz kilo civarında bir üretim yapıldı. Tabii bu ilk bir denemeydi. Yani bir demoydu. İnşallah kısmet olursa yılda iki üç defa rahat alabilme imkanımız var.
E, aynı zamanda Orta Anadolu'da mesela bu kara buğday yaklaşık doksan gün içerisinde yetişiyorken bizim Mardin'imizde altmış gün içerisinde bu yetişme imkanı oldu. Bu da buranın coğrafyasından kaynaklanıyor. İnşallah e, biz yılda iki üç tane ürün almayı düşünüyoruz bundan sonra. Çölyak hastalarımızın da bu problemlerini çözmüş olacağız.